Toplumun da e, coğrafik yerleşimini düşünüldüğünde sosyoekonomik düzeyin düşük olduğu, benim çalıştığım bölgede de böyledir. E, hastalıklar daha ağır geçer. E, yaşanılan evler, beslenme şartları, kişilerin...
Mesela Ağrı'daki sağlık durumuyla veya ne bileyim işte Artvin'deki, şuradaki, buradaki, e, efendim Manisa'daki, İzmir'deki aynı olmayabilir.
Hı hı. Değil. Tabii ki coğrafik şartlar da farklı. İnsanların beslenme alışkanlıklarından tutun çalışma, yaşam şartları, her şey hastalıklarıyla da orantılı.
Orada üşüyüp hasta olma oranı daha, ihtimali de daha yüksek.
Daha yüksek. Tabii ki antibiyotik kullanım oranları da artacaktır. Aynı şekilde daha e, merkezi yerlerde, daha refah seviyesi yüksek, e, eğitim seviyesi, çalışma şartları, aile yaşamı, beslenmesi daha iyi olan yerlerde antibiyotik ihtiyacı belki de bu kadar gerekmeyecek. Ya da aşılanmalar nedeniyle grip aşıları yapılıyor, zatürre aşıları yapılıyor.
Tabii. Tabii.
Eğer kişiler bunları da yaptırıyorsa düzenli olarak gerekmeyecek ama işte bu bir madde, bu e, ilaçlarla ilgili olan madde hastaların faydasına, buradan bir tasarrufun olacağına, tasarruf, daha çok burada tasarruf, fazla yazılmaması, daha az yazılması, ağrı kesici bir, eğer ki bir kota konulursa bunları biz görebiliyoruz.
Peki amacı neydi bu maddenin?
Sistemden e, Türkiye ortalamasını, il ortalamasını ve ben kişi olarak e, yazdığım e, antibiyotik ortalamasını görebiliyorum sistemde. Bu beni zora sokacak. Eğer o ortalamaya yaklaştıysam daha az hastaya antibiyotik yazmak e, yönünde bir tercih bulunacağım. Bu sefer seçmem gerekecek. Gerekip gerekmemediği konusunda. Net bilgim olsa bile bunu aşacaksam tereddütte kalacağım. Yazarsam maaşım kesilir mi düşüncesi, her ne kadar hekimiz, tabii ki tedavi bizim önceliğimiz, yazmamız da gerekiyor. Yazacağız da ama yani bunun bize negatif olarak yansıması toplumun sağlığına fayda olacağını çok da düşünmüyorum açıkçası.
Etkiler yani.
Etkiler, kesinlikle etkiler. Tedaviyi geciktirebilir. İkinci, üçüncü basamaktaki tedavilerde, yataklı tedavilerde artışa sebep olabilir. Ben çünkü birinci basamakta bir yazacağım antibiyotikle üç beş günlük tedavi, beş günlük, bir haftalık, on günlük tedavilerle hastayı iyi edebilecekken yazmadığım durumda hastalık ilerlerse, kronik bir hal alırsa hastane süreci artacak. Radyolojik görüntüleme yöntemlerinin kullanılması gerekecek, tetkik gerekecek, yatışı olduğu durumda serumlar, E, serum içerisinden gönderilen antibiyotikler artacak. Yani aslında çok böyle e, maliyet ve performans bakıldığında, fiyat performansı bakıldığında çok da doğru olmadığını düşünüyorum.
Hocam mesela benim hep söylediğim bir şey var, aklıma geldi şimdi. Daha doğrusu bunu e, eşim çok söylerdi, o eczacı kendisi.
Hı hı. Hı hı.
Ya derdi, e, ben derdi yetkili bir kişi olsam bütün Türkiye'ye grip aşısı yaparım.
Evet, çok doğru.
Çünkü derdi grip aşısı kaç para?
Onun para değeriyle bir de insan grip olduğu zaman verilen işte ilaçlar, hekime gitmesi, yani hekime gitmesi de bir maliyet hastanın. E, yol parası veriyor, şunu veriyor, bunu veriyor filan. Orada zaman ayırıyor.
Hı hı.
Eğer bir yerde çalışıyorsa oradaki iş gücünden bir kayıp oluyor. Efendim geliyor hekime, hekimin bir zaman ayırması söz konusu orada. O da bir parasal değer filan.
Hı hı. Evet.
Bir de üstüne ilaç alıyor filan böyle. Bunların hepsini topladığınız zaman ben hesaplamıştım ya, aşının beş katı filan çıkıyordu.
Evet. Şu an, gerçi bizler aile hekimleri olarak birinci basamakta zaten influenza aşılarını, grip aşılarını zaten yapıyoruz.
Ha, mecbur tutarım diyordu herkese.
E, risk gruplarına, evet, bir de o var.
Yani ücretsiz.
Risk, yaş gruplarına, risk gruplarına göre yazıyoruz.
Siz yaş gruplarına ama
Raporlu olup da herkese.
ama işte benim söylediğim herkese ücretsiz.
Hı hı. Evet. Evet.
Mecburi ve ücretsiz.
Yapılabilir. Bu bir sağlık politikası.
Dolayısıyla inanın harcadığınız e, miktar, yani o kişiler hasta olduğunda harcadığınız para devlet olarak en az üç dört kat fazla oluyor. Bir aşıyla o üç dört katı kurtarma şansınız olur.
Evet.
Bence diyorlardı.
Doğru. Doğru. Gerçekten öyle. Pnömoni de öyle. Aynı şekilde zatürre aşılarını da yapıyoruz.
Evet.
Yetişkinlere yapıyoruz. Çocuklara yaptığımızın haricinde. Onlar da e, tedavi maliyeti açısından düşünülürse maddi anlamda ciddi bir art, e, kazanç sağlıyor bize.
Bir de hastaneye gittiği zaman düşünün, yani biraz evvel ifade ettiniz. E, oradaki hekimler, oradaki görüntülemesi, serumu, ilacı, şusu busu çok daha maliyeti katlayan bir şey çıkıyor ortaya. Yani bunları düşünerek daha farklı yöntemlerde bulunabilir diye düşünüyorum ben.
En azından bu anlamda bu ilaçlarla ilgili e, gerektikçe yazdığımızı düşünürsek böyle bir zorunluluk kılmaya gerek yok. Ayrıca mesela mide ilaçları için de geçerli. Birçok hastamız bizim antikoagülan, kan sulandırıcı ilaçlar kullanıyor. Aspirin kullanan çok hastamız var. Midelerini de zarar görmemesi için e, mide koruyucu ilaçlar yazıyoruz. Mide koru-, P P I denilen ilaçlar yazıyoruz.
Hı hı.
Bunların yazılmaması durumunda yarın bir mide kanamasına sebep olabilir.
Maliyet daha fazla artar.
Maliyet daha fazla artar. Hastanın hayatını kaybetmesine sebep olabilir. Gene romatizma hastaları var. Ağrı kesici yazdığımız birçok hasta var. Onlarda da aynı şey söz konusu. Bence yani kendi kanaatim bu. Bu konudaki bir tasarruf amaçlı böyle bir şey yapılması, bunun yönetmeliğe sokulmak istenmesi yanlıştı.
Peki hocam, burada şunu da sormak lazım.